Ay aman Allah'ım, dışarıdaki manzarayı bir görün. Bakın nasıl bir manzara var. Bir saniye verin. Manzara çok iyi ya. Hem de öyle bir manzara var ki yarım santim aşan bir kar var. Tamı tamına 70 santim. Ölçtüm. 70 santim kar var buralarda. Yani 70 santim. Polis nerede polis? Kameraya çıkıyor musun polis sen? Gel bakalım. Aha polis orada. Maşallah diyeyim lan. Allah nazar gözlerden sakınsın. Uşağım benim. Küçük köpeğim benim. Ağzını burnunu yerim. Benim köpeğim polis. Benim köpeğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir boklar, bir haltlar karıştırıyor ama. Çiftleşme dönemi. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.